Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fit Nine iki Funkin oynayacağız, yani S mod. Bu sefer bütün modları oynayacağız ve yeni güncellemeler gelmiş. Birkaç mod gitmiş. Ee, hemen başlayalım bence. Bu sefer Miku oynamayacağım. Mat oynayacağım. Ee, Drone oynayacağım. Şu üçünü oynayacağım. Bir de şu ikisini oynayacağım. Sky oynamayacağım. Sky. Neyse, ilk Tiger Punch'la başlayalım. O söylemesi bile zor. Kendisi imkansız. <laughs> Yani ben geçemiyorum. Hemen başlayalım. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abonemiz yirmi iki. <laughs> Evet, başlıyor Sans'la. Sans Fashion. Bu arada Android oynuyorum zaten gördüğünüz gibi. Video çekme zamanım olmuyor arada sırada. Çünkü bir sürü hiç boş zamanım olmuyor. Oha. Arkadaşlar yine bir zamanım oldu. Güzel oyun. Yuh. Benim iş bitti yani. Oğlum abartıyor oyun ya. Ha, öldüm öldüm, oyun kastı. Oyun kastı. Neyse, ikinci modumuza geçelim. İkinci modumuz adıyla Run, kaç demek. Kaç mı? Koç demek. Bilmiyorum. Evet. Bob önümüzde. Ben burada hangi modda oynuyorum? Bekle, inşallah hard'dır. Normal çok. Science Fashion.
İşte bu. Bu arada bir tane arkadaşımız e, beni tanıyamamış. <laughs> Neyse. Diğer videomun altında linki var, S mod videomun altında bu oyunun. Yorumlar kısmında oynayabilirsiniz. Ve öldüm, en son imkansız. Neyse, diğer modumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar e, video çekmeye zaman bulamıyorum. O yüzden video çekemedim diye lütfen abonelikten çıkmayın. Evet, başlıyoruz. Bu birinci şarkı, daha iki şarkı daha var. Bu ses tanıdık geliyor mu? Bunun Bob halini de oynayacağız ama çıldırmış. Oyun biraz çöküyor. Arkada fakir var. <laughs> Fakir diyeceğim ben ona. Şuna aslında Bob oluyor da. Neyse onu boş ver. Bu arada Discord'umuza da gelebilirsiniz. Altta linkini bırakacağım. Bip bap bap bip. Bip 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 bip. Bitti bitti. Bu modumuz da bitti. Diğer modumuza Bu modumuz da güzel. Belki bazılarınız biliyor olabilir. Çünkü çok güzel bir mod. Evet. Ama çok o kadar elim ıslandı lan. Lan. Oğlum elim ıslandı. Bu arada lan diyecektim. Lat dedim. Bap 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 bap. Oyun çok çöküyor.
Bu arada bu son bölüm. Başka sınıfı, yani başka mod gelmedi. Güncelleme geldiğinde yine çekerim. Lan hadi. Oo, hepsi Türk. Güzel gidiyoruz. Ben Fit nine iki Funkino. Pek alışık değilim. Bu arada size tıklama sesi geliyor mu? Telefondan oynuyorum Android. Yakında laptop'tan da oynarım. Bu kanalda. Lan hadi. Hayır. Lan elim ıslandı. Basılmıyor. Niye elim ıslanıyor lan? Şimdi diğer bölümümüze geçelim. Arkadaşlar iki tane son iki tane müzik oynayacağız ve burada İngilizce şey var. İnşallah banlanmam. <laughs> İnşallah. Banlanıyorum diye korkuyorum. İnşallah banlanmam.
We'll now begin the push-up section. Ready? God motherfucking.
İlk küfürümüz.
God.
Arkada Among Us ölmüş, onu gösteriyor.
Stop posting about Among Us!
Aramızda. Bu modu hiç sevmem.
He's dead.
Gözlük yakışmış.
Güzel oynuyor muyum? Ay God.
I like it cut G.
I like Kikachi. Sun Station aşkına bu ne? Ben biraz çağırıcıyım bu arada. Metod oyunculuk var da var. Metod oyunu nasıl olacak ya? La benim tuşlar böyle. Let's go. Bu nasıl mod? Arkadaki şeye bakmasanız iyi olur. Ben daha yeni gördüm onu. <laughs> Aa, Ezreal. Aa, Ezreal. Ezreal müzik. Oha. Arkadaki şeye niye bakmayacağınızı anlamışsınızdır. Görsen sen de benim sağım solmama şaşırma. Lan! Agasta şimdi. Burası çığlık alan. Burayı çekmesem. Bu taraflarda falan küfür var. O yüzden burayı çekmek istemiyorum.
Keep blowing up.
<laughs> Bundan bahsetmiyorum.
I like it cut G.
Zaten bitti hadi. Bu da o mod gibi çok kötü bir şey. Yani ilk başı falan kolaydı. Ama küfür yok bunda. Bob. Haydi bismillah, Allah zihin açıklığı versin. <laughs> Let's go.
Like at, abone ol. Bildirimleri aç. Dı da da da. Among Us. O güzel oynuyor. Bra.
The Fitness Gracer test is a multi-stage aerobic capacity test.
Burası komik biraz. Hatırlıyorsam. Bundan sonra. Bu değil. Allah be. Hadi bak. <laughs> Her bu modda oynadığım. Bu arada her bu moda oynadığımda ben de bir çılgın oluyorum. Yalan yalansa da ne olur. Bu şu anki söylediği şarkıyı biz diğer videomda oynadık. İzlemediyseniz bakabilirsiniz. Bitmek üzere. Video da bitecek zaten. Aslında bitmeyecek, bir şey daha göstereceğim size.
You can now go make me a sandwich. I'm cranking fucking nineties, bullshit.
Küfür var. Lan girlfriend'e bak. Sakin ol abi. Bitti bitti. Tamam, kurtulduk o Bob'tan. Ee, şimdi burada aşağıda set var. <laughs> Ama o klasmanda oluyor, neyse. Bakın klavyem nasıl? Güzel mi? İyi kalpli. Nasıl olmuş? Şurada B T S var. B T S de pek sevmiyorum. Ama güzeller ya. Türkiye'yi seviyorlar.
Burada şeylerim var böyle yapacağım. Burada artlarım var. Bekle. Art yerine gel. Bu ne oğlum? Ee, Minecraft falan var. Böyle. Nasıl olmuş? Bıh. <laughs> Neyse. Hadi bye. Abone ol.